Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'da görünmezliği geçeceğiz. Ana en son burada mı kalmışım? Aynen, en son kırmızı anahtarı geçmiştik. Buraya geçmiştik. Oyun burada nasıl kaydettiyse artık. Çok kastığı için özür diliyorum arkadaşlar. Neyse, baştan başlayalım. Gidelim baş. Bu arada yanımda Eymen var. Şu anahtarı da atayım. Lazım değil. Evet, ne kadar şanslıyım, amca gitti. Ya. Bir de zor şeyde oynuyorum ya. Benim peşimi bırakacak mı peki şimdi? Şunu da alayım. Sen burada bekle, tamam mı?
Onu mıknatıslı çekip alabiliyorum.
Evet arkadaşlar.
Islatıyorsun.
Biliyorum. Eymen, hani sen bana şey demiştin ya, oradaki şeyi, odayı resimdeki gibi yapıyorsun demiştin ya.
Hı.
Resimdeki gibi yaptım, şey oluyor. Buzdolabının şeyini öldüm.
Neyini kapatıyorsun?
Söylemişim. Arkadaşlar ben oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan. Ya çarptı olmadı ya. Evet. Şöyle olmadı. Açıyoruz. Şurayı da açıyoruz. Burayı açmanıza gerek yok ama ben açtım.
Ucundan kapıyı aç.
Sonra da giriyoruz.
İçine kutu atarsan ne olur?
Hı?
İçine kutu atarsan.
Orada kalır. Ben geri gidiyorum. Şaka yaptım. Kapıyı açıp bırakacağım.
Sepet içine sokabiliyor mu evin? Geriye gidip.
Bilmem, hiç denemedim. Bence sokamıyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şuradan pembe şeyi alalım. Ha, pembe şey değilmiş bu. Neyse alalım. Turuncu şeyi alacağım. Ondan sonra bunu alacağız. Lan arada geçemiyorum galiba. Geçemedim.
Çıkarayım. Koyalım.
Son bir tane. Hı? Kaç tane kaldı?
Yok, iki tane kaldı. Yeşil kavanozda, yani turşu kavanozuyla. Eymen nereye gidiyor? Turşu kavanozuyla arkadaşlar. Pembe şey alacağız. O ses gelmedi, eğiliyoruz, görünüyor. Ya nasıl geliyor kardeşim sen? Ay, eğileyim. Ay! Dibime gelmişti. Ve Eymen gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum. Of kardeşim bir git. Yok değil mi bak? Kimdi o bana bakan ya? Ucunda görünmez. Kardeşim bir git. Eymen.
Nasıl ben Bora ne? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Ya geldim artık yani. Neyse arkadaşlar, ben burayı yapıp geliyorum. Arkadaşlar size göstermeyi unuttum ama ben şu anda çıktım oradan. Geldim. Tüm malzemeler tamam. Çıktım şu anda. Buradan da arkadaşlar buraya gidebiliyoruz. Keki de almıyorum. Oy. Şeyi kırmış ya. Dur şunu açacağım. Şurada bir tane vana oluyor.
Ne iş arıyor bu bana?
Şuradaki suyu boşalt.
Oradaki suyu vereceğim ya. Ne var orada?
Gitar var. Arkadaşlar şurada bir tane kamyon oluyordu da bende yok. Evet, son bir kere ölüyorum ve arkadaşlara bay bay. Hep dur ölerken. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın ve bay bay.